Kurt öldürmek için yaşar. Köpek de korumak için yaşar. İkisinin de doğası, fıtratı birbirinden farklıdır. Biri yırtıcıdır, biri evcildir. Hiçbir zaman kurtla e, köpek denk değildir. Sen ağzında kurt getiren bir köpek gördün mü? Ben görmedim.
Yok, görmedim abi.
Ama ağzında köpek götüren kurt gördüm.
Bizzat buralarda mı oldu abi bu olay?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki burada. Çünkü köpek baş edemiyor. Köpekten sadece böyle bir diş attı. Köpeğin şu kulağı bıçak gibi ikiye bölmüş. Köpeğin burnundan tuttu.
Oo.
Şu dudağının orayı parçalamış köpeğin. Yani köpeği de can neticede. Köpek de o da kendini şey yapamaz. Onu da can.
Tabii.
En çok kurt popülasyonu Sivas'tadır.
Evet.
Yani bu bir araştırmalar. Fakat her çobanın ardında da beşten aşağı köpek yoktur. Madem kangal içinden geçer, madem öldürür, madem şunu yapar.
Evet.
Kardeşim bir köpek taşıyın. Değil mi? Gitsin kurdu öldürsün ve bitsin bu olay.
Ama kurtlar da sürü olarak saldırıyor abi.
Bitsin yani. İyi köpekse madem kangalsa öldürsün. Daha güçlü köpekler de var neticede.
İlla ki.
Yani onun için ee, kurt her zaman köpekten üstündür. Yaratılış olarak o öyledir. İddiası olan varsa, köpeğine güvenen varsa, bak Ankara Şerefli Koçhisarlıyım ben.
Evet.
Buraya gelin, beni var ya kime sorarsanız sorun, beni tanıyan bilen bilir zaten. Gelsin, arazi arkadaş göstersin.
Evet.
Bu arazinin içinde kurdu yakalaması ya da bak burada kırk kırk beş derecelere kadar sıcak var.
Evet.
Gündüz akşama kadar şu sürü, biz normalde sabah güneşin, güneş doğduğu zaman mesela hani bazı çobanlar sürer ağacın altına yatar akşama kadar durur ya, bizde öyle yok.
Hı hı.
Gündüz kırk derece kırk beş derece bu sürü yaylıyor. Bu köpekler sıcağın altında sürünün peşini hiç bırakmazlar. Gündüz kırk derece sıcağı yiyen köpek gece uyur, yorulur, ezilir.
Evet.
Ama bunlar bırakmıyor. Gece de aynı, gündüz de aynı aktif köpekler.
Sen kangaldan ziyade akbaş besliyorsun abi.
Aynen. Geçen sene bir talihsizlik yaşamıştık. Yani bir köpeğimizin, bu akbaşlarımızın iyi olanları vardı. O öldü.
Hı hı.
Yalnız bu sene de bunlar daha iyi avuktular. Geçen seneye göre. Bak küçük iki tane de enik var. Onlar da artık dişi köpek nereden aldıysa almış.
Evet, gördüm. İnce fizikli köpek kullanıyorsun abi.
Onlar da uyanmış. Bunların yanında yetiştirmiş köpekler. Bu sene şükür bir kuzu falan, bir tane kuzu yaralattık burada.
Evet.
Hiç yani öldürme yeme olmadı.
Hiç kaybın yok. O zaman senin köpekler iyi abi.
Yok, kaybımız yok. Yani onu da bizim birader davar gece örüme bırak yayılmış. Kuzu uyumuş kalmış.
Hı hı.
Kuzu arkada uyuyup kalınca kuzu sürüden uzaklaşınca kurt kapmış ama köpekler hemen yetişmiş, kurtarmış. Öyle boynunu az bir delmiş. Öyle atlattık yani öyle ama hiç şükür zarar ziyan yok. Ha, geçen sene bir e, yine bir şeyimiz oldu. Meşe palamutlarına keçiler bölünmüş.
Evet.
Çoban da görmemiş bunu. Tabii biz geç fark ettik bunu, anladık. Aramaya çıktık ama kurdun önüne düşmüş. Bir on tane keçimizi telef etti kurt. Ama ne köpek vardı tabii e, ne de.
Arkada kalan ay- ayrılan keçileri telef etmiş öyle mi?
Çünkü meşe ağacının çok olduğu için palıtta her biri bir ağaca kaçıyor. Derenin içinde görememiş çoban akşam saatlerinde. Sonradan fark etmiş, biz de akşama aramaya çıktık.
Hı hı.
Sağdan soldan arkadaşlar geldi. Öyle bir talihsizliğimiz oldu.
Peki abi, yani kangal köpekleri iki tane kangal olsa daha doğrusu
Kardeş kangal demeyelim de. Bak her köpeğin, her köpeğin kendine göre karakteri vardır.
veya çoban köpeği diyelim. Yani kangal olarak daha çok bilindiği için.
Hiç ummadığın sıradan bir zar çok düzgün bir köpektir.
Evet.
Hiç mesela beklemediğin bir köpekten çok büyük şeyler görebiliyorsun. El bebek, gül bebek köpekler yetiştiriyorsun. Dana gibi değil, yani affedersin. Eşek gibi köpekler yetiştiriyorsun. Ya köpek eşeğin peşinde geziyor. Davarla alakası yok. Hani şöyle bir kural vardır. Ben bunu daha iyi tecrübe ettiğim için bilirim. Çok aşırı adamcıl bir köpeğin aynı dişi de aç, o da adamcıl olsun.
Evet.
Adama düşen bir en iyi çıkmıyor. Ya da çok kurtçu bir kancığın, yort, kurtçu bir e, erkek köpekten kendi gibi enikleri çıkmıyor.
Ama kurt
Alakasız bir şey çıkıyor yani. Birebir aynısı çıkmaz bu.
genelde şey diyorlar abi, kurtçul köpekler hani damardan gelen bir.
Ya kardeşim onlar nedir biliyor musun? Tamamıyla içgüdüseldir bu.
Hı hı.
Dedim mi? İçgüdüseldir. İsterseniz deneyin. Kurt, kurtçul en iyi erkek köpeği getirin.
Evet.
En iyi dişiye çekin. Hiç alakası olmayan şeyler çıkıyor. Yani hayvanların zaten bunların geniyle e, oynadıklar, oynadıkları için ya köpeğin bizim alışmışız çocukluğumuzdan beri bizim köpeklerimiz hep gözümüzü doldursun istiyoruz.
Yani garantisi yok tabii.
Böyle büyük köpeklere alışmışız.
Daha fizikli köpekler tercih ediyor insan.
Hani büyük falancanın iyi köpeği varmış diyoruz, götürüyoruz, dişi oraya çekiyoruz. Ya köpek saflığını kaybediyor, karakterini kaybediyor. Ondan sonra kurtçulluk falan böyle köpeğin e, iri olmasıyla, kilolu olmasıyla, tipiyle alakalı bir şey değil. Dedim.
Peki sana göre abi sürüdeki çoban köpeklerin veya kangal köpeğin görevi ne olması lazım kurda karşı?
Zaten ben onlardan gitsin de kurdu öldürsün istemiyorum.
Evet.
Onların da yaşamaya hakkı var. Bak ben bile bile kasıtlı gidip de kurdu vurmam, öldürmem.
Hı hı.
Çünkü benim köpek taşımamın bir anlamı yok. Doğanın dengesi bozulur.
Evet.
Ben kurdu öldürürsem bu köpekleri niye besleyeyim? Götürürüm. Köpeksiz beslerim ya da sabah evden sürüyü bırakırım. Akşama kadar kendi başına yayılır. Akşam gelir toplar götürürüm değil mi? Bunun, o zaman bunun bir anlamı kalmaz.
Evet.
Her zaman dengeyi sağlamak lazım yani.
Yani köpek uyarıcı, haberci olarak mı?
Tabii şimdi köpek sürüye yaklaştığı zaman kalk çoban, kalk. Yani geldi diyecek. Çoban da affedersin eşek değil de kalksın baksın yani.
Evet.
Ayaklarını uzatıp da yatarsa gece sürüyü de kaçırır. Yani çoban biraz e, rahat yatamaz.
İlk çektiğimiz videoya bazı yorumlarda şunu demişler. E bizim köpeklerimiz kurt yıktı. Biz kendi gözlerimizden gördük. Yani yıkanlar da olmuş abi insanların dediklerine göre doğrudur yani. Niye olmasın diyorum ben de.
Kardeş e, ben şehir efsaneleriyle büyümedim. Yani dedem de derdi falanca köpek öldürdü, şunun köpeği tuttu getirdi, şu bu oldu. Ben sana bir şey anlatayım.
Anladım.
Kızan bir tane kurt köye inmiş. Köyün köpekleriyle çiftleşiyor.
Erkek.
Dişi, dişi kurt.
Dişi kurt.
Biz o zaman okul, ortaokul yıllarımızda mı, lise yıllarımızda rahmetlik oldu. Köy dolmuşunu süren bir abimiz vardı, Bahtiyar abi. Öyle herkes görüyor. Köyün içindeki bir sürü çoluk çocuk içinde koçlara giden arkadaşlar. Dedi ki bu kurt dedi köpeklerle kızanlıyor. Bundan doğan köye çobanlara bela olur dedi falan filan. Neyse o kurdu vurmuşlar köyden o zaman.
Evet.
Köyden elli tane köpek getirdiler. Civar köylerden de köpek getirdiler. Kurdun leşini şöyle diktiler. Varan üstüne çıkıyor. Boğmayı bırak. Köpeğin ağzı böyle köpürüyor. Kızan. Hiç yani boğmadan bırak.
Evet.
Hepsi üstüne çıkıyor. Yani adamlar bazen diyor ki ya köpek diyor, kızan köpeği bilir mi diyor, kurt diyor, vardım uçurur. Ya ne uçuruyor? elli tane köpek getirdi. O kadar malına köpeğine hiçbir yüklenemedi.
Hiçbiri yüklenmedi mi?
Bir tane Adem abim var bizim komşu.
Ama kızan kokusundan dolayıdır abi. Hı hı.
Adem abinin bir dişi köpeği vardı. Bir tek o boğdu.
Kızan kokusundan dolayı yüklenmediler.
Kokudan ya köpek bir de dişi köpek gibi kokmuyor demek ki o. Köpeğin aklı çıkıyor.
Allah Allah.
Onun kızanla. Hiç ben köpeğin daha önce kendi köpeklerimizin ağzının böyle köpürdüğünü görmedim.
Allah Allah.
Köpek onu bir kokladı zaten yanına bıraktığımızda hemen üstüne çıkmaya başladı.
İlginç. Kurtların e, köpeklerle melezleştiği, yani çiftleştiği veya sürüsüne katıldığı iddialar bu anlattığın örnekte de doğru o zaman abi.
Evet, evet, evet.
Böyle bir video da var hatta, Aksaray'da olmuş galiba. Paylaşmıştık onu da.
Yani aynı ikisi de köpekgillerden. Neticede birbiriyle de çiftleşebiliyor.
Evet.
Erkek köpeğin kızana gittiğini de söylerler. Yani ben ben gittiğini söylerler.
Erkek köpeğin kurt sürüsüne kızanına gittiğini söylüyorlar abi.
Yani benim dedem büyüklerimizden bunu duydum.
Doğru olabilir mi?
Kendim de gördüm. İşte geçen yılki röportajımda şimdi arkadaşlar demiş ki ya köpekler kurttan korkaktır.
Hı hı.
Kardeş dişi kurtsa, kızan kurtsa köpek bir şey yapmıyor.
Evet.
Ona dişi, dişi köpek lazım.
Hmm.
O gün de dişi köpeğimiz yoktu. Köpekler bir şey yapmadı. Ben niye yalan söyleyeyim? Ben doğrusunu söylüyorum.
Hı hı.
Doğruya doğru. Yapmadı yani.
Dişi köpek erkekten daha mı hissiyatlı abi? Sürüde.
Tabii biraz daha sürüye uyumludur. Biraz daha uyanıktır. Daha çeviktir erkek köpeğe göre. Zaten bak benim şu bir tane dişi köpeğim var.
Evet.
Yani bunun bunun gibi kurtçul hiç etrafta köpek görmedim. Yani kaç kilometre öteden kurt gelsin biliyor. Biliyor yani. E, gidiyor tabii.
Biliyor gidiyor mu abi? Çok güzel.
Ürkümü bilmesi lazım köpeğin bak. Akşam koyunun bir yattığı yerden kalktım hemen koşuyor oraya yetişiyor.
Siz gece de burada mı kalıyorsunuz abi?
Evet. Ya biz hiç eve, ben Mart ayında mıydı? O zamandan beri arazideyiz.
Mart'tan Ekim'e kadar falan duruyorsunuz herhalde.
on ikinci aya kadar.
on ikinci aya kadar.
Bazen on ikinci ayın onu hava şart, aynen hava şartlarına göre değişiyor yani.
Yani dokuz ay yabandasın.
Kar yağana kadar hemen hemen dışarıda.
dokuz ay.
Açık alandayız. Bizim öyle kapalı bir ağlımız, çevrili bir yerimiz yok. Konteynerimiz, şunumuz, bunumuz yok. Akşam nerede doyarsa oradayız. Kepeneğin içinde.